Optimus Prime ve Bumblebee ve konuşan arabalar. İzleyin şimdi. Şimdi bu parkuru buradan geçeceğiz ve bunu çağla göndermeyi istiyorum. Video çeker misin?
Çekiyorum.
Yavaş fotoğraf mı?
Hayır. Evet. Bunu buraya ayıralım. Hadi hepsini gönder. Sarı arabamız burada devrildi.
En farklı
Oo, bu burada kaldı. Bırak bırak bırak. Ha.
Ya baba yeniden dedim.
O orada kaza yaptı. Hadi. Bu da burada bitti.
Arkadaşlar videomuz bu kadarcık değil. Ve videomuz kadarcık. Baba şunu birazcık ortaya.
Oğlum hadi ya. Oo.
Çok iyi gitti ve süper araba hareketiydi. Ve o arada kaza geç. Kaza geçiren arabayı da bu.
Bu da kaza yaptı.
Öteki araba da bu. Şimdi onu izleyin. Bu. Şimdi şimdi bu bu.
En güçlü araba kaza yaptı. Bitti mi?
Evet.